Aşk enerjimizi uyandıracağımız bu derin hipnotik meditasyona hoş geldin. Lütfen rahat bir pozisyon alın ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve verin. Tekrar derin bir nefes alıyoruz ve veriyoruz. Şimdi kendinizi bir sakinlik ve huzur denizinde hayal edin. Bu deniz sevgi ve şefkat enerjisiyle dolu. Sizi tamamen sarıyor ve sarmalıyor. Bedeninizi olabildiğince gevşetin. Ayak parmaklarınızdan başlayarak tüm bedeninizde gevşeme hissedin. Her nefeste bu sakinlik ve huzur denizinde daha derinlere dalıyorsun. Her nefeste daha da derine iniyorsun. Şimdi kalbinizin merkezinde parlak bir ışık olduğunu hissedin. Bu ışık aşk ve sevgi enerjisiyle dolu. Her nefes alışverişinizde bu ışığın daha da parlaklaştığını ve etrafınızı sardığını hissedin. Şimdi içsel bir sesle kendinize şunu söyleyin. Ben sevgiyim. Ben şefkatim. Ben ışığım. Bu güçlü ifadeleri tekrar ederek içsel aşkınızın ve ışığınızın gücünü hissedin. Her nefeste bu enerjinin bedeninizi ve ruhunuzu doldurduğunu hissedin. Şimdi aşkın ve sevginin evrensel enerjisine bağlanmak için ellerinizi kalbinizin üzerine koyun. Bu evrensel sevgi ve şefkat sizi her zaman destekler ve yönlendirir. Derin bir nefes alın ve rahatlayın.
Bedeninizdeki her gerginliği bırakın. Şimdi bir nehir kenarındasınız. Neşe ve huzur dolu bir nehir. Sakin ve dingin akan bir su. Kendinizi bu nehir kenarında güvenli ve huzurlu hissedin. Şimdi nehir boyunca yavaşça yürüyün. Ayaklarınızın altındaki toprak hissiyle bağlantı kurun. Toprağın sizi desteklediğini hissedin. Her adımda bedeninizde bir rahatlama hissediyor ve soluğunuzla daha derin bir huzura dalıyorsunuz. Şimdi nehir kenarında bir ağaç görüyorsunuz. Bu ağaç size bilgelik ve iç huzur sunuyor. Ona yaklaşın. Ona yaklaşın ve kökleri boyunca sakin bir şekilde oturun. Bu ağacın güçlü ve sakin enerjisi sizi sarıyor. Şimdi bedeninizdeki her bir hücrede huzurun, neşenin ve sevginin dolaştığını hissedin. Bu his bedeninizden dışarı yayılıyor ve çevrenizi dolduruyor. Sizin ve çevrenizdeki her şey için içsel huzuru hissedin. Şimdi bir zamanlar sizi inciten ya da huzurunuzu bozan duyguları ve düşünceleri görselleştirin. Bu duyguları ve düşünceleri birer birer nehirde akıtarak uzaklaştırın.
Onları serbest bırakın ve yerine huzur ve neşe dolduğunu hissedin. Şimdi gökyüzündeki güneşin sıcaklığını hissedin ve bedeninizi bu ışıkla doldurun. Bu ışık bedeninizi temizliyor, iyileştiriyor ve yeniden canlandırıyor. Bedeniniz güneşin ısısını emerken içsel bir sıcaklık ve ışıkla dolduğunu hisset. Bu ışık bedeninizin her hücresini dolaşarak derin bir temizlik ve iyileşme sağlıyor. Negatif enerjileri uzaklaştırıyor ve bedeninizi taze bir enerjiyle yeniden canlandırıyor. Bu güneş ışığının içsel huzur ve şifa getirdiğini hissedin. Bedeninizin her noktasında dolaşan bu şifa enerjisi, geçmişten gelen yaraları iyileştirirken geleceğe umut ve güvenle bakmamızı sağlıyor. Şimdi bedeninizin her bir parçasını görsel olarak tarayın ve ihtiyaç duyan her noktaya bu şifa ışığını gönderin.
Bedeninizin her hücresinin bu iyileştirici ışığı alması ve şifa bulması için niyet edin. Bedeninizin içindeki bu şifa enerjisinin dışarı yayıldığını ve etrafınızdaki her şeyi de sardığını hayal edin. Sevdikleriniz, aileniz, arkadaşlarınız ve tüm canlılar bu şifa enerjisiyle temas ettiğinde iyileşme ve huzur hissedecekler. Bu güçlü şifa ve iyileştirme sürecinde içsel sesinizle birlikte güçlü bir niyet belirleyin. İyileşmek, huzur bulmak ve sevgiyle dolmak için kendinize bu niyeti hatırlayın. Bu niyet bedeninizin ve ruhunuzun derinliklerine yerleşsin ve sürekli olarak sizi şifalandırsın. Şimdi benden sonra bu niyeti içinden tekrar et. Sevgili baş melekler ve ruh rehberlerim, bugün aşk enerjisinin gücüyle birleşerek derin bir uyanış yaşamak için buradayım. İçimdeki sevgi kaynağını keşfetmek, beni çevreleyen her şeyi sevgiyle görmek ve hayatımı aşkla doldurmak için niyet ediyorum. Baş melek Mikail, beni güçlü koruma ve sevgi enerjisiyle sarmalayarak olası tüm engellerden arındırmanı ve içsel huzurumu güçlendirmeni istiyorum.
Baş melek Rafael, bedenimi ve ruhumu şifalandırarak içsel uyum ve dengeyi arttırmanı diliyorum. Baş melek Gabriel, bana içsel rehberlik ve berraklık sağlayarak doğru yolu göstermeni talep ediyorum. Baş melek Uriel, beni içsel huzur ve neşeyle doldurarak hayatımı renklendirmeni ve bana ilham vermeni rica ediyorum. Ruh rehberlerim, sizin rehberliğinizle kalbimin derinliklerinde saklı olan aşk ve şefkat kaynağını keşfetmeme yardımcı olmanızı diliyorum. Beni sevgiye açık olmaya, kendimi ve diğerlerini sevmeye ve sevgiyle dolu bir yaşam yaratmaya teşvik edin. Bu niyetlerimle içsel aşkımın ve sevgimin uyanışını destekliyorum. Tüm rehberlerimden ve evrenin sevgi dolu enerjisinden aldığım bu güçle bu yolculuğa cesaretle adım atıyorum. Şükürler olsun. Bu güçlü niyetle bedeninizde ve ruhunuzda derin bir dönüşüm başlatıyorsunuz. İyileşmek, huzur bulmak ve sevgiyle dolmak için bu niyeti her gün hatırlayın ve tekrarlayın. Bu niyet bedeninizin ve ruhunuzun derinliklerine yerleşirken sizin için sürekli bir şifalanma ve dönüşüm sağlar. Şimdi içsel yolculuğunuzun sonuna doğru yavaşça dönün. Gözlerinizi tekrar açın ve etrafınızdaki güzellikleri fark edin. İçsel huzurunuzu ve şifanızı günlük yaşamınıza taşıyın. Bu huzurlu ve şifalı anın gücünü hatırlayın ve gününüzü bu pozitif enerjiyle tamamlayın. Bu meditasyonun size getirdiği huzur ve şifayı bir süre daha hissedin. Kendinize ve çevrenizdeki herkese sevgi ve şifa gönderin. Bu meditasyonun etkilerini uzun süre hissetmek için kendinize zaman tanıyın ve bu içsel huzurun keyfini çıkarın. Şükürler olsun. Bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca isterseniz sabah, isterseniz uyumadan önce yapabilirsiniz. Ama bu yirmi bir günlük süreç bizler için çok önemli. Uyanışınıza katkı olduğum için şükrediyorum.